Diyorlar ki bana çocuğum matematik öğrenme güçlüğü yaşıyor, ben ne yapacağım? Bundan bir süre önce matematik öğrenme güçlüğü yaşayan bir çocukla karşılaştım ben. Çocukla tanıştığımda çocuk ortaokulun son sınıflarındaydı. Biz tanışana kadar aile özel ders aldırmış, çeşitli kurslara gitmiş vesaire. Biz tanıştığımızda çocuğun ciddi matematiksel kavramlarla ilgili eksikliği vardı. Bununla birlikte dört işlemi de bilmiyordu bu çocuk. Hikayeyi aileden dinlediğimde şöyle bir şey anlattılar. Yani ilkokulda çocuğun esasında matematik öğrenme güçlüğüyle ilgili bir örüntüsü olduğunu fark etmişler. Okulda fark etmiş bunu, aile de fark etmiş. Bununla ilgili destek almışlar vesaire. Yani matematik dersiyle ilgili, özel matematik dersiyle ilgili destek almışlar. Ee, ama gelin görün ki ortaokulun son sınıflarına yaklaşmış bir çocuk olmasına rağmen dediğim gibi hala dört işlemde bile çok ciddi sıkıntılar yaşayan bir çocuktu. Biz çocukla çalışmaya başladık. Tabii ki çalışmaya başladığımız dönemde ortaokulun son sınıflarında da olan bir çocuk olduğu için kendi öğrenme süreçleri ve kendi becerileriyle ilgili de çok ciddi öğrenilmiş çaresizlik yaşayan da bir çocuktu bir yandan duygusal olarak. Bu duygusal konularla ilgili de çalıştıktan sonra matematik öğrenme süreciyle ilgili bilişsel konularda çalışmaya başladık. Temel kavramlarla ilgili konularda çalışmaya başladık. Orada çalışmaya başladıktan sonra sürecin böyle tıkır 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 aslında akmaya başladığını gördüm. Zamanla çocuğun gelişimini ve ihtiyaçlarını analiz ettiğimde esasında şöyle bir şey fark ettim. Çocuğun duyduğu konularla ilgili biraz düşünmeye ihtiyacı varmış sadece. Anlayacağı konuyla ilgili, yani karşılaştığı bilgiyi anlayabilmesi için yalnızca biraz durup düşünmeye ihtiyacı varmış esasında. Bunu sağladıktan ve bununla ilgili bir ortam sağladıktan sonra çocuğa, çocuk tıkır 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 öğrenemediği konuları öğrenmeye başladı. Özetle şunu söyleyeceğim. Öğrenme güçlüğü yaşayan bazı çocukların belki de bazen tek ihtiyaçları karşı karşıya geldikleri konularla ilgili biraz düşünmektir. Çocuğunuzun durumunu iyi analiz etmeniz önemli. Matematiksel düşünme becerilerini parçalara ayırmamız lazım. Yani matematiksel düşünme dediğimiz şey esasında yalnızca sayıları çok iyi kullanmak, problemleri çok iyi anlamaktan daha ziyade zihinsel olarak başka becerileri de gerektirir. Mesela soyut düşünme becerisi bununla ilgili bir şeydir. Atıyorum eşleme, eşleştirme gibi konularla ilgili beceriye sahip olmak matematiksel düşünme becerisini geliştirmesiyle ilgili bir durumdur. Yani çocuğun hayal gücü matematiksel düşünmesiyle ilgili çok ilgilidir. Okuma hızı veya okuduğunu zihninde resimlendirebilme, anlamlandırabilme durumu çocuğun matematiksel düşünme becerisinin gelişmesi için önemli olan faktörlerdendir. Tüm bunları teker teker sizin çocuğunuzda ne kadarının gelişmiş veya ne kadarının gelişmeye ihtiyacı olduğunu analiz ettiğinizde esasında matematik, çocuğunuzun matematik öğrenme güçlüğünü anlayıp analiz edebilirsiniz. Diyorlar ki bana çocuğum matematik öğrenme güçlüğü yaşıyor, ben ne yapacağım? Önce şunu söylüyorum. Yapacağınız şeyden daha önemli olan bir şey varsa o da neyi yapmayacağınızdır.
Eğer öğrenme güçlüğü yaşayan bir çocuğunuz varsa veya öğrenme güçlüğü yaşamıyorsa da şunu kabul etmeniz lazım. Hatalar sizin çocuğunuzun ve sizin hayatınızda hep var olacaklar. Dolayısıyla hatalara nasıl tepki verdiğinizi iyi belirlemeniz, iyi kontrol etmeniz gerekiyor. Hatalara büyük tepkiler verdiğinizde, sanki hatalar dönülmeyecekmiş ve düzeltilmeyecekmiş gibi tepkiler verdiğinizde, büyük duygusal tepkiler verdiğinizde esasında çocuğunuz da bunu çok büyük duygusal bir yerden algılıyor ve adına öğrenilmiş çaresizlik dediğimiz bir duruma sürükleniyor çocuk burada. Burayı nasıl isimlendirdiğimiz tabii ki çok önemli. Öğrenme güçlüğü olan çocukların yavaş öğrenen çocuklar olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu çocuk hayatı boyunca yavaş öğrenmeye devam edebilir. Bununla birlikte matematiksel becerilerde her zaman derinleşip çok kompleks, çok karışık olan konuları öğrenemeyebilir. Öğrenme güçlüğü yaşayan çocukların gelişim seviyeleri genelde yapılan çalışmalarda bir yere kadardır. E, hayatı boyunca hep onunla birliktedir. Yavaş öğrenir ama öğrenir. Yavaş da olsa öğrenmeye, gelişmeye devam eder.